Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Umay'la ne yapacağız biliyor musunuz? üç D oyuncak boyama seti.
Anneminki dinozorlu, benimki kangurulu.
Ben dinozor seçtim. Umay kanguru seçti. Ee, içinde fırça var. Üç renkte boya var. Bu boyaları karıştırıp farklı renklerde elde ede- edebiliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hadi açalım. Bunlar da aa yumuşacıkmış.
Bakayım. Aa evet.
Çok güzel.
Arkadaşlar siz de elleyin.
Nasıl elleyecekler anneciğim?
Elleyin arkadaşlar, elleyin. <laughs> Elleyin.
Bak boyaları açıyorum arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Ay mavisi, kırmızısı ve sarısı.
Kırmızısı. Ben açamadım.
Şimdi açamadım mı? Ben hemencecik Umay'a yardım edeyim.
Evet. Ha öyle mi? Mavisini de ben açayım.
Şimdi arkadaşlar bunu istediğim renge boyayacağım. Ama hangi renge boyayacağım bilmiyorum.
Bilmiyorum ben de.
Hmm, bence bunun hepsini sarı renge boyayayım. Etrafını. Şuralarını mavi renge boyayabilirim.
Ee, tamam ben başlıyorum. Şaka şaka.
Ondan sonra gerisini düşünürüz.
Ee,
Ben bir vücudunu...
ben e, kırmızı yapacağım.
Sen hangi renk yapacaksın?
Kırmızı yapacağım.
Sen kırmızıya mı boyayacaksın?
Gövdesini kırmızı yapacağım. Ee, e, yüzünü sarı yapacağım. Kuyruğunu ve ayaklarını, kollarını mavi yapacağım.
Tamam. Başlayalım mı?
Başlayalım. Bir, iki, üç.
Hadi.
Ben heyecandan öleceğim yoksa.
Hemen suyumuzu, fırçamızı.
Dın dın dın. Ha, suya mı batırıyordu?
Evet, suya da batıracaksın. Bakın arkadaşlar.
Ay, arada sırada.
Ben boyuyorum. Çok güzel oluyor.
Şöyle.
Ay çok güzel bir hobi. Arkadaşlar bunu kırtasiyeden aldık. Fiyatı da uygun. on beş lira. Çok pahalı bir şey değil.
Arkadaşlar benimki şöyle.
Ee, kırtasiyelerde üç D oyuncak boyama diye e, sorarsanız muhakkak her kırtasiyede vardır yani.
Çıkabilir.
Öyle düşünüyorum. Ben sarıya boyuyorum.
Şöyle bir şey.
Boyadın mı? Aa, benimki de güzel oluyor. Bakayım ama. Aa, çok güzel.
Kapısını soktum.
Tam kırmızı gibi bir de değil, böyle nar çiçeği gibi bir rengi falan var arkadaşlar.
Evet.
Ay sarı da oldu mu ya?
Bakayım. Ay oldu oldu.
Ama dinozor, sarı renk dinozor var yani bence.
Anne hayır. Anne mesela yapsaydım ki sarı yerine vücudunu e, şey yapsaydım, mavi yapsaydım, kuyruğunu sarı yapsaydım, gövdesini de kırmızı yapsaydım.
Hmm. Bak şimdi sarıyla şunu karıştıracağım.
Şöyle.
Sarıyla pembeyi, kırmızıyı. Şu bölgesinde. Aa, turuncu yapacağım bakın.
Aa nasıl yaptın?
Sarıyla şeyi karıştırdım.
Neyi?
Kırmızıyı. Bak daha böyle turuncumsu bir şey oldu.
Sarıyla sarı ikinci.
Renk oldu.
Seninki?
Ya benimki tekrardan kırmızı.
Bak ben hiç bir yerimi boyamadım. Umay her tarafını boyamış. Üstüne değdirme ama, tamam mı?
Tamam. Yani benimki ben turuncu yapamadım ya. Ben.
İstediğin rengi yapabilirsin Umay'cığım.
Sen de turuncu yap benimkini. Allah'ım. Tekerle çok zor.
Tek elle zor oluyor değil mi? Benim gibi böyle koy. Bak şöyle yavaş yavaş yap, düşürmeden.
Hı hı. Hı.
Böyle yavaş yavaş boya. Yoksa e, hızlı vurduğun zaman fırçayı düşebilir.
Şöyle.
Şöyle yavaş yavaş. Yoksa dokunulmadan gerçekten yapılmıyor. Dokunmak gerekiyor.
Şöyle yapayım.
Şöyle. Oluyor mu?
Kuyruğunu maviye boyadım.
Kuyruğunu mu?
Hı hı.
Aa, kuyruğu evet. İlginç yaptın Umay'cığım.
Anne benimki mor gibi bir şey oldu suyum.
Evet, senin suyun mor oldu.
Sarı.
Şimdi ben maviyi koyacağım. Benimki de değişecek suyumun rengi.
Hı. Ayaklarını <laughs> mavi boyuyorum.
Tabii ki.
Ellerini de sarı boyayacağım.
İstediğin her renge boyayabilirsin Umay'cığım.
Kendi dünyam.
Senin evet kendi dünyan, hayal gücün nasılsa öyle.
Sendeki hayal gücüm.
Hı.
Masayı boyuyorum ben.
Önemli değil anneciğim, temizleriz.
Kuyruğunu batırdım elimle. Abo.
Burada peçete var, elini silebilirsin. Bugün parka gittik arkadaşlar.
Evet.
Orada birkaç takipçimizi gördük.
Hı hı.
Tanıdılar Umay'ı, parkta oynadılar. Canlı yayın açtık. Canlı yayında çok eğlendik. Ondan sonra çok güzeldi. Sonra bana dediler ki abla kaydırağa biner misin? Büyük kaydıraklar vardı böyle.
Hani şey.
Borulu olanlardan.
Evet. Efendim.
Ona bindim. Evet, Ethem Bey Parkı'na <laughs> gittik. Ona bindim. Çok yüksek ve çok karanlık içi. Çocuklar orada nasıl kayıyor? Bu göz biraz büyük oldu sanki ama şöyle.
Dur ya, yanlış yaptım.
Tamam. Ellerimi sileyim.
Benimkini
Tamam. Benimki e, kuyruğunun şuralarını da maviye yapacağım.
bitti. Ya benimki Kırmızı yapıyorum. Kırmızı alayım şöyle.
Koy bakalım Umay'cığım.
Benimki siyah oluyor. Kahverengi oluyor benimki.
Hı.
Neyse.
Bak benim suyum ne renk oldu? Benimki de yeşil oldu.
Ay çok güzel. Benimki hala mor.
Bakın. Yeşile döndü.
Benim e, suyum hala mor.
Evet.
Sarıyla kırmızı.
Turuncu olur anneciğim. Sen bence maviyle sarıyı denedin.
Bir tane tamam.
Hı, bak şu an yeşil <laughs> oldu. Biraz daha sarı koyalım. Hı, gördüğünüz gibi şimdi açık yeşil oldu. Tamam. Bulduk. Demek ki maviyle sarıyı karıştırınca yeşil oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Anne bakın benim.
O da kahverengi gibi oldu.
Evet kahverengi oldu.
Benimki bitti sayılır.
Ya benimki bitmedi. Dur bak renklere bakacağım bir renk.
Biraz daha sarı yapayım ben.
Renklere. Renklere bakacağım.
Şöyle.
Sarı.
Aa, bir de şunu şeylere, kenarlara yeşil yeşil benek yapayım mı? Evet, evet.
Olur.
Bakın. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şunu bir alayım. Elimin içine koyayım.
Anne sarı, anne sarıyla maviyi karıştırdım bak.
Yeşil oldu. Evet anneciğim. Bak ben de yaptım ya.
Parmak boyası.
Biraz bunu koyu renk yapayım. Maviyi katayım.
Parmak boyası.
Koyu olsun. Umay'cığım lütfen. Oo, Umay oyuna çevirdi.
Parmak boyası yaptım.
Ah dikkat et Umay. Ve ben son dokunuşları yapıyorum Umay.
Hmm, bunlar ne?
İşte son dokunuşlar. Beneklerini yapıyorum.
He, beneklerin mi? Benimki de az kaldı.
Oldu.
Ya benimki siyah oldu ya.
Oldu. Ben şimdi bunu nasıl koyacağım? Şuradan tutayım arkadaşlar. Şöyle koyayım. Şurası mavisi çıktı. Onu tekrardan maviye boyayayım.
Tamam, siyah olsun.
Şurasını. Oldu. Benimki bitti Umay'cığım.
Bam, bam, bam.
Ta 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 ta.
Benimki
Arkadaşlar bakın benimkine.
bam, bam, bam,
Çok güzel oldu. Boyalarımızı kapatalım. Sonra tekrar kullanırız.
bam, bam, bam.
Başka oyuncaklar boyarız. Seninki bitti mi?
Bitti.
Bu benimki Umay'cığım.
Bu da benimki anne.
Umay'ın kangurusu. Kulaklarını boyamamışsın.
Olsun.
Kulaklarını da hemen yeşile boyayayım.
Arkadaşlar kiminki güzel oldu?
Renkleri.
Bakın.
Benimki.
Umay'ınki mi güzel oldu, benimki mi güzel oldu? Şöyle elime tutayım. Umay sen de kendinkini avucuna koy. Bakın bakalım kiminki? Kiminki? En güzel kiminki? Ta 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 ta. Bana oy verin, tamam mı?
Ben!
Yok yok.
Bana on puan verin. Anneme sıfır, anneme sıfır.
Bana on puan, bana oy verin lütfen. Deyin ki Umay'ın annesi Zehra'nınki daha güzel oldu.
Hayır, o daha güzel.
Tamam, bakalım yorumlara ne gelecekmiş. Görüşürüz arkadaşlar.